Çaya inen yol, orman yolu açılmış güzel. Her taraf orman. Kuş sesleri. Yani insan köyde kalmak istiyor ama izin bitti. <laughs> Evet, izin bitti. Evet. Ormanımız burası. Ayancık Kurtköy'ü. Merkez Cami'nin yanındaki okulumuz var burada. Eski okulumuz var. Muhtarlığımız var. Camimiz var. İnşallah nasip olursa bugün cumamızı da burada kılacağız. Allah nasip ederse yarın da İstanbul'a doğru üzgün üzgün yola çıkacağız. Yani buraları bırakıp gitmek de hiç de <laughs> içimizden gelmiyor. Ama yapacak bir şey yok. Evet, buradan doğru da bir yol gidiyor. Yapacak bir şey de yok. Yani buradan nereye gittiğini merak ettim. Bir tane su vardı burada. Acaba dedim suya giden yer olabilir mi? Yok. Gidiyor ileriye doğru ama zannetmiyorum. Evet. Böyle envai çeşit bitkiler. Evet. Böğürtlenler. Harika bir bitki şu. O kadar da güzel kokusu var ki elinize böyle yaprağını sürdüğünüz zaman çok güzel bir kokusu var. Evet. Gelmiş burada işte bir tane kestane ağacı büyümüş. Bir tane kuş getirir böyle bir kestaneye düşürür ağzından bir yere. Orada da veya getirir saklar. Orada aynen kestane büyür. Bir sincap getirir. Evet, böyle işte. Evet. Burası da camiye çıkan yol. Ya, tabii özleyenler vardır diye bu çekimi yapıyorum. Şu sessizlik, şu huzur nerede var arkadaşlar ya? Evet. Şimdi burası eski okul. Orası da öğretmen evi. Hemen yanında muhtarlık. Karşısında şadırvan. Yanında da cami. Evet. Böyle. Burası cami.
Orada da benim araba. Evet. Öyle dediğim gibi burası öğretmen eviydi. Lojmanıydı. Benim zamanımda orası muhtarlık. Burası camimiz. Burası okul ve yan tarafı lavabolardı. Evet. Elmalarımız maşallah. Evet. Bu çay elması deriz. Ekşi bir elma. Maşallah. Adı, ağacı dolu. Evet. Herkese çok çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun diyorum. Ayancık Kurtköy'ünden sevgiler.